Alo? Yaklaştık İstanbul'a. Yarım saate oradayız.
Allah Allah, Nusret Hanım tanımadan etmeden gelsin başlasın mı demiş. Hayret.
Ananı küçük mü görüyorsun sen? Zere anan reverans oldu mu? Kabul ederler tabii. Perihan'da niye aşçı mı bulacaklar? İyi oldu iyi. Yetişemiyorum ben koca eve.
Nasıl konuşuyorsun sen benim anamla?
Zira anam reverans olmuş. Alacaklar tabii. Ayıp ediyorsun ama.
Bana bak. Dalga mı geçiyorsunuz siz benden?
Azıcık git başımdan, çekil şuradan. Kızın adı Sevda mıydı neydi? Büyümüştür değil mi anne?
Senin kadar büyümemiştir ama. Bu Sipahioğulları var ya, T Osmanlı'dan kalma bunlar. Saraya şehzade falan yetiştirirlermiş bunların soyları. Dışarıyla hiç işleri yok bunların. Bir de evleri var. Kocaman saray gibi mübarek. İşi çok. Çok ama bir düzen oturttun muydu? Yağ gibi akar gider be Peri Hanım. Ha? Allah için bu Sipahioğulları çalışanının sırtı yere gelmez. Fazla verirler, eksik vermezler.
Şimdi bir de evin tek oğlunu evlendiriyorlar. İki güne nişanımız var. Memleketin her yerinden davetliler akın edecek nişana. Düğünü düşünemiyorum bile.
Ha? O da var. Onun için hemencik gelsin işe başlasın dediler ya. Kısmet artık bu işler.
Benden kısmetlisi mi var canım?
Gel kardeşim. Gel biz çay alalım gelelim. Çocuklar da kaynaşsın acık. Bunların geleceği yok. Gel. Hadi.
Feroş.
Niye geldin sen? Para dedim verdim, bir daha gelmeyeceğim dedin.
Ya amma stresleniyorsun sen de be kızım ya. Feroş, doktorlar ne diyor? Her şeyin başı stres. Yapma böyle kendine gül.
Çek şu elini. Dokunma bana.
Ben çocuklarımı görmeye geldim. Tamam.
Ulan sen hangi yüzle, hangi sıfatla çocuklarım diyorsun? Sen benim çocuklarıma babalık mı ettin? Bir gün olsun babalığını mı gördü bu çocuklar seni?
Düzgün konuş. Benimle oynaşırken de iyiydin. Sen onların annesiysen ben de babalarıyım ha. Gerçi evlat ayrını göremedik de. Tabii. Kızın geldi Montenegro'lardan, elinde eurolarla senin eline saydırıyor tabii. Ben ne olacağım Peroş?
Allah senin belanı versin. Allah senin bin türlü belanı versin. Ulan sen benim evladımı yarım bıraktın. Çocuğumu yarım bıraktın sen benim. Defol git buradan yoksa seni anandan doğduğuna pişman ederim. O çıktığın hapishaneyi var ya sana mumla aratırım. Duydun mu beni? Defol git buradan.
Tamam be tamam. Al çocukların senin olsun. Al. Verdiğim para üç beş kuruştu. Bitti gitti. Ben iş kuracağım iş. Biraz daha lazım. Şimdi benim istediğim parayı ver. Ben bağrıma taş basarım. Sen yoluna ben yoluma. Tamam. He?
Sen de kendini adamdan sayıyorsun ya, ne diyeyim ben sana? Gerçi ne diye saymayasın ki? Bu memlekette senin gibilerden bol ne var? Önce aşık oldum, sevdim diye gözünü boyar, ondan sonra da eline düştün mü hayatı zindan eder. Ulan hadi beni geçtin, çocuklara yazık be. Ama ben o çocukları senden korumaya yemin ettim. Beni de, çocuklarımı da unutacaksın. Defolup gideceksin buradan.
Tamam be tamam. Al çocukları senin olsun. Üç kuruş para vereceğim, destan yazdım be.
Ablacığım durur musun? Yavaş ol biraz. Bak düşeceksin. Gel bakayım buraya. Anne biz geldik.
Hoş geldiniz.
E hoş bulduk. Memocan'ı okuldan aldım. Sonra biraz gezdik dolaştık. E bir de biraz alışveriş yaptık.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Ne oldu, sen ağladın mı?
Yo.
Karnınız acıktı mı? Hadi sofrayı kurayım ben. Sen de çocuğa aç karnına dondurma yedirmişsin.
Bulamaz seni buralarda. Bulsa da hakkından gelirler. Sahip çıkanımız var çok şükür.
Kurulu bir düzenim var Sultan. Seni de sıkıntıya sokmak istemem.
O nasıl söz Perihan? Az mı emeğin var senin üstümde? Hakkını nasıl öderim sen onu söyle hele. Bizim kapıdan içeri girince her şeyi unutup önüne bakacaksın. Güzel olacak, güzel. Çocuklara da iyi gelecek.
İnşallah canım, inşallah.
Sağ ol.
Memo'ya okul baktı Sevda. Buralara yakın bir tane varmış ama çok pahalıymış. Çocuğun toparlanması lazım Sultan. İçim yanıyor.
Tamam.
Konuşacaksın değil mi o meseleyi? Yani bir yıllık peşin verecekler değil mi? Bak gerekirse senet imzalarım.
Tamam konuşacağım. Tamam ben halledeceğim. Sen tasalanma. Tasalanma geç.
Anne Sevda ile abim aynı bölümdelermiş. İzmir hukuktaymış Sevda da.
He, e biliyorum ya. Savaş abin de iyicenedir ama ha. Anlamadığın ders olursa çalıştırır seni. Belki sen de buraya geçiverirsin. Birlikte gidiverirsiniz okula. Bu sene benim oğlum avukat çıkacak. Ama hevesi savcılık.
Öyleymiş, konuştuk biraz.
Bir beni kendin gibi hizmetçi yaptın anne.
Ha, ha. Benim kızcağım de çok meraklıydı okumaya, çok. Ama benim zorumla böyle hizmetçi oldu. Olacak, her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Sipahioğulları Malikanesi'ne hoş geldiniz. Bu malikanenin hiyerarşisine uymanız elzem. Üst tarafla muhatap olmayacaksınız. Emirleri benden alacaksınız. Bir ihtiyacınız varsa bana bildireceksiniz. Ben yukarıya bildireceğim. Yemek dışında evin diğer işlerine de yardım edeceksiniz. Yukarıya sadece benim iznimle buradan çıkacaksınız.
Yeni gelen aşçı için de al bari.
Allah artırsın. Sultan. Al bacım, Nusret Hanım'ın emaneti.
Ne ki bu?
Bahşiş. Böyle günlerde sevap işleyip durur bunlar. Sabah da kurbanlar kesildi ya, dağıttı çocuklar fakir fukaraya.
E, Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Alışabildim mi Perihan? Bir eksiğin yok ki.
Çatımız var tepemizde. Ekmek paramızı da kazanıyoruz. Buna şükür, daha ne olsun.
Allah utandırmasın. Benim çok işim var Sultan.
Gelin hanım odasındaydı değil mi? Ben hemen şu tepsiyi götüreyim.
Koş koş. Perihan, kapıdan ver, girme içeri.
Tamam, merak etme sen.
Kızım, tıkınmayı bırakıver gari de. Koş muallayı yakala, kırık tabak vardı karışmasın.
Sonunda muradına eriyorsun. Tadını çıkar günün.
Emeklerimin karşılığını almak mutlu ediyor beni. Mürüvvet görmek herkese nasip olmaz. Her şey kusursuz olsun istiyorum.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Kısmet bizden yana her şey sığar.
Allah gönlünüze göre verdi Nusret Hanım.
Tuttum seni.
Sağ ol delikanlı. Tuttun gerçekten beni. Aferin. Tanışalım mı? Ben Vedat. Senin adın ne?
Yok yok. Olmaz olmaz. Sen yabancısın. Annem Memo yabancılarla konuşma dedi.
Aynı evde yaşadığımıza göre yabancı sayılmayız değil mi Memo?
Bildin. Memo benim adım. Annem Memo diyor, ablam da Memocan. Sen de Memocan diyebilirsin.
Memnun oldum Memocan.
Sen de mi hizmetçisin?
<laughs> Bir nevi. Hadi bana yardım et.
Nazar, annemi gördün mü?
Gelin odasına ikramlık çıkarmaya gitti. Ama sen çıkma, yasak.
Erkek kardeşimin odası orası. Halam kendi seçtiği hizmetli dışında girilmesini tasvip etmez.
Pardon, ben gelinin odası sanmıştım.
Şurası.
Ee, pardon. Ben annemi arıyordum da bu kuru yemişleri o getirmiş olmalı.
Doğrudur. Sen devam et.
Elbisenin sırtında minik bir hasar var. Ee, bakabilir miyim? Sökülmüş. İstersen hemen tamir edebilirim.
Hay Allah ya. Çok mu belli oluyor?
Yok yok, hallederim ben hemen. Bir iğne iplik var mı?
Bir saniye. Heh, al bakalım.
İşte belli bile olmuyor.
Elin de hızlıymış. Teşekkürler.
Önemli değil. Ee, mutluluklar dilerim bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Ne işiniz var burada? Bu kat yasak demedim mi? Tekrar ediyorum. Üst kısımlarda müsaade almadan dolaşmak yok. Yeriniz alt kat. Anlaşıldı mı?
Ben öyle alt üst bilmem. Tebrik ettim sadece o kadar.
Kerem Bey. Rana Hanım çok güzel oldu.
Anne! Neredesin ya? İki saattir seni arıyorum. Telefonun çaldı iki kez. Ildırdandır diye tedirgin oldum. O açmış mıdır sence gözünü? Açamaz bir daha inşallah.
Dilini ısır dilini. Versen şimdi şunu bana. Ben sonra ararım. Çok iş var. Hadi sen git Memo ile ilgilen kuzum. Hadi.
Gelini gördüm bu arada. Çok güzel kız. Umarım çok mutlu olurlar.
Sana da nasip olur inşallah güzel kızım.
Yok. Kalsın. Neyse ben bir Memo'ya bakayım.
Alo? Beni aramışsınız. Ha, Nebahat sen miydin? E sen hangi numaradan arıyorsun beni? Bu yok bende. Sorma sorma. Üç aydır orada burada kalmaktan helak oldu çocuklar. Neyse çok şükür bir yer bulup yerleştik sonunda. Ne diyor doktorlar?
Aşık olmadığı biriyle evleniyor. Sırf halama o kız gelmezse diye söz verdiği için.
Çok büyütüyorsunuz bu gönül meselelerini. Sever zamanla, alışır. Çok mu zor?
Sen sevebildin mi?
Fazla değil mi bu makyaj?
Nesi fazla abla ya? Bu akşam yapmazsam ne zaman yapacağım?
Hoş görünmüyor. Ben söyleyeyim de. Hafif meşrep görünüyorsun.
Ben beğendim ablacığım. Sen de nişana değil resepsiyona gidiyor gibi görünüyorsun. Bir geç kalacağız.
Rana Hanım ve Kerem Bey şimdi çıkacaklar. Herkes işini düzgün yapsın. Ben kapıya geçiyorum.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Ya abla annem nerede? Annemi istiyorum. Ben anneme gidelim.
Ablacığım şimdi olmaz. Annemizin işi başından aşkın zaten. Sonra gidersin olur mu? Bak biz ne yapalım biliyor musun? Sen gel burada uslu uslu otur. Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım, tamam mı?
Abla ben sabah mutfakta hazırladıklarından istiyorum.
Ablacığım onlardan olmaz. Ama ben sana o kadar güzel bir sandviç hazırlayacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Boşuna hayallere dalma tatlım. Anca masallarda olur böylesi.
Memo?
Tamam, tamam. Gel.
Ne oluyor orada?
Tamam, tamam. Yok bir şey bir tanem, geçti tamam.
Ne oluyor orada?
Tamam geçti, geçti, geçti.
Ne oluyor burada? Bu ne rezillik?
Kusura bakmayın. Tamamen benim hatam. Ben çocuğu buraya sokmayacaktım. Yemin ederim o da oynarken istemeden şey yaptı. Ben nasıl telafi edeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Yersiz yeminlerini kendine sakla. Bu kabahatin telafisi olabilir mi?
Ablacığım.
Ne diyeyim ben bilemiyorum. Gerçekten çok özür dilerim.
Yeter. Kaybolun gözümün önünden.
Anne, anne bizi kovacaklar mı? Anne kovacaklar mı bizi? Anne bizi kovacaklar mı? Anne kovmasınlar.
Hanımefendi. Hanımefendi ben gerçekten çok özür dilerim.
Benden özür dilenmez. Bunun hesabı sonra sorulur.
Pardon, siz neyin hesabını kimden soracaksınız? He? Belli ki bir talihsizlik yaşanmış. Ya insanları bu şekilde ezmek, mahcup etmek size yakışıyor mu? Ya şu zor durumda bile insanları yalvartmaya hiç mi utanmıyorsunuz siz?
Sen kim oluyorsun da benimle bu üslupta konuşabiliyorsun?
Azarladığınız kadının kızıyım ben. Memo'nun ablasıyım. Adım Sevda.
Sevda?
Kerem?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.